Evet, şu an pazar günündeyiz, on dört Şubat. Dışarıda yaklaşık otuz otuz beş santimetre bir kar var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ee, ve biz bu soğuk koşullarda içimizin sıcaklığıyla size yeni bölümler çekmeye çalışıyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır.
Keyifle çalışıyoruz. Siz de bizi izlemeye devam edin.
Arkadaşlar sizlere Halil İbrahim Ceyhan'ın nikahı var ve o videonu sizler için paylaşıyoruz.
Emanet yeni bölümüyle az sonra Kanal yedi ekranlarında.
Emanet dizi setinden gelen en özel ve en güzel görüntüler Ortaya Karışık kanalında paylaşılıyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Emanet dizisinde Yaman ve Seher aşkı herkesi hayran bırakmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın muhteşem performanslarıyla Emanet dizi çekimlerinden gelen en özel ve en güzel kareler kanalımızda olacaktır. Bizden bu kadar. Yepyeni videolarda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.